Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün günlerden 12 Şubat 2024, 10 Şubat yeni ayı değerlendireceğiz. Hafta başı güzel bir hafta olsun herkese. Başlayalım isterseniz yorumumuza. Nasılsın arkadaşım? Merhabalar.
Merhabalar herkese. İyiyiz, iyi diyelim Allah'a şükür, iyi olalım. Yeni bir aya giriş yaptık.
Hamdolsun.
Bu ay biraz tabii stresli olacak çünkü işin içinde Uranüs var. Uranüsyen bir yeni ay ve Boğa burcunda zaten rahat etmediği bir yerde olduğu için ve yeni ayın da buna direkt bir karesi olacak. Zaten arkadaşım birazdan haritayı da açacak. Üzerinden şu an ekran görünüyor.
Şu an görünüyor mu?
Evet, ekran paylaşımı gayet net.
Harita görünüyor değil mi?
Ama harita büyük gözükmüyor şu anda.
Öyle mi?
Üzerine çift tıklayınca tam açılsın.
Oldu mu?
Küçük ama küçük gözüküyor. Niye bilmiyorum.
Ha, o zaman bir saniye. Şöyle tekrar. Tamam, sen devam et istersen. Ben ayarlamaya çalışacağım.
Peki nedir bu Kova burcu temaları? Biraz ondan bahsedelim. Sosyal özgürlüklerin artacağı, toplumsal konuların gündemde olacağı, teknoloji alanında yeniliklerin olabileceği, onun dışında isyanlar olabilir. Çünkü Uranüs'ün karesi, Uranüs isyanları gösteren bir gösterge olduğu için sosyal aktiviteler gündemde olabilir. İnsan ilişkilerimizde sosyalleşeceğimiz bir ay olacak, o kesin. Ama tabii biraz bunun pozitif yanları da olacak. Haritalarımıza göre, aldığı açılara göre biraz sıkıntılı yanları da olabilir. Onun dışında şimdi evet, şu an geldi. Harita geldi.
Şu an evet.
Evet, şu an geldi. Evet, görüldüğü üzere yükselen akrep olan bir yeni ay. Yani yükselen akrep, yöneticisi de Plüton'un kovada olduğu, yani Mars'ın
Mars'ta Oğlak'ta.
Oğlak'ta, ancak ben tarihte aldım, Mars da kovaya geçiyor bu ay. Hemen bakayım.
Evet, evet. 14 Şubat mıydı? Bir bakayım şuradan.
Aynen. 14 Şubat'ta Mars'ın da kovaya geçtiği ve
Zaten birbirlerini takip ediyorlar. Yani ardından Venüs geliyor.
kesinlikle 16'sında da Venüs geliyor.
Şimdi 13 Şubat da aslında 29 derece Oğlak anaretik bir derece.
Evet, evet.
Anaretik dereceyi deneyimledikten sonra Plüto ile bir kavuşumu, ardından Venüs.
Onun ardından da Venüs-Mars kavuşumu olacak 21'inde.
Evet.
Yani aslında bu ay hakikaten çok değişimleri ve dönüşümleri yaşayacağımız bir ay olacak.
Evet. Bir.
Hem içsel anlamda hem ülke anlamında, yani dünya astrolojisi anlamında. Maalesef bunu hiç söylemeyi istemem ama bu ay deprem riskini de çok gösteriyor. Yani hani Uranüs'ün Boğa'da bu aya, yeni aya kare yapması, onun üstünden özellikle şu tarihlere çok dikkat etmemiz gerekecek canım arkadaşım.
Hı.
Bu Mars'ın Uranüs'e kare yapacağı tarihler deprem riskini getirebilir.
Pardon. Şöyle karesi.
Gerçi o bu yeni ayı geçiyor. Hani önümüzdeki aya denk geliyor tahmin edersem ama bu yeni ayın tetiklenmesi, yani yeni ay derecesine geldiği zaman özellikle bu Mars tetikleyebilir diye düşünüyorum depremi bu tarihlerde.
Allah korusun diyelim yine.
Allah korusun. Uçak kazaları olabilir, teknolojik aksaklıklar olabilir. İşin içinde Uranüs var. Uranüs havayla alakalı.
Evet. Yani evet, bir de tabii Uranüs hani ani ve şok edici olaylar. Yine de tabii
Evet. Allah korusun diyelim.
iyi niyetlerimizi yapalım.
Özellikle Venüs'ün de Plüton'la kavuşması finansal anlamda da Venüs hani parayla ilgili olduğu için bazı sert ne diyeyim etkilerini alabileceğin, evet, yükselen de akrep zaten yeni ayda işte krediler, borçlar, faizler,
Evet, tabii yükselen akrep olunca bunlar bir söz konusu oluyor.
kesinlikle Venüs'ün de Plüton'la kavuştuğu o tarihlerde belki hani bu piyasa anlamında bir daralma, bir sıkışma olabilir gibi geliyor bana yine de.
Hatta 16'sında da tam 29 derece, ASC 29 derece, Venüs 29 derece.
Ay evet, evet doğru.
Bunu deneyimledikten sonra Kova'yla, Plüto'yla bir kavuşumu var. Mars da Kova'da. Zaten hepsi Güneş, Merkür, Mars, Plüto, Venüs 17 Şubat'ta
Evet.
bir Kova stelyumu. Yine biz 10 Şubat yeni aya dönelim istersen.
Evet.
Akrep yükselende. Şimdi şöyle bir durum da var aslında. Şurada bir 19 derece.
Uranüs'le tam 19 derece olduğu bir an da var yani. Bakar mısın şurada 19 derece, Uranüs 19 derece.
Evet.
Bunların hepsi tabii.
Yani ilişkiler değil mi? İlişkilerde ani sıçramalar olabilir bu kareyle. Zaten ay düğümleri de Koç terazi aksına geçti. İlişkilerde zaten bir tutulmalar da yaşıyoruz. Ve bu yeni ayda bunu tetikleyebilir. Hani insanlar özellikle özgürlük, Uranüs özgürlüktür diye özgürlük ihtiyaçlarından, Kova da özgürlükle alakalıdır zaten. Özgürlükten doğan sıkıntılar olabilir ilişkilerde.
Evet, yani burada farklı bir hani Uranüs olunca bir de Kova yeni ayı farklı bir bakış açısı, farklı bir şey isteme. Hani özgürlük artık farklı bir bakış açısıyla bakıyor ve farklı bir tarzda bir ilişki isteği var burada.
Evet. Değiştirip dönüştürüyor değil mi?
Özel, tabii yani burada hani önceden fark etmediği birden böyle bir hani birden ayma, ya böylesi de varmış, böyle bir tarz da varmış ve ben aslında bunu istiyorum gibi bir tema var burada. Şimdi tabii Uranüs Boğa'da, Boğa'nın tam karşıtı zaten Akrep, yani birisi yükselende birisi alçalanda DSC'de ve tam Apex'te de yeni ay var. Yani yeni ay tam Apex'te duruyor.
Tam T kare bizim astroloji tabiriyle, evet.
Evet. Evet. Yani şimdi burada aslında şöyle bir şey, Merkür de Kova'da burada. 20 derecede Kastra sabit etkili ve tabii ki Uranüsyen. Burada 20 derece Kova'da Kastra sabit yıldızı. Burada öfkesi kontrol edilmediği takdirde yani agresyon verebilen bir yıldız. Bir de Uranüs etkili olunca ve Apex'te olunca hani bu enerji daha da katlanıyor.
Evet. İşte toplumlarda isyanlar olabilir, ilişkilerde isyanlar olabilir. Senin dediğin gibi çok farklı bir tarzı denemek için insanların birbirleriyle çatışmasını, ani öfkelenmeleri gösterebilir. Hani bunun farkında olursak belki ona göre ilişkilerimize de kendimize çeki düzen verebiliriz diye düşünüyorum ben.
Evet, yani bir de aslında şöyle hani bunu nasıl yapabilir? Tam karşıtı şimdi Güneş Kova'nın tam karşıtında da Aslan var. Yani burada hani şöyle söyleyeyim. Bir de dekanına da baktığında Merkür dekanında. Yani dekanı Merkür oluyor. Merkür de Kova'da. Yani Uranüs'le de birleştirdiğimizde bunu aslında farklı bir bakış açısıyla bakabildiğinde daha geniş, daha Geniş açıdan baktığında burada farkındalıkla bunu yukarıya taşıyabilir. Çünkü bir hani farklı bir level'a geçmek ister gibi bir durum var. Bunu yapabilir aslında. Merkür Kova'dan da bunu görüyorum.
Merkür Kova bunu çalıştırır. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani Kova tarzında hani daha farklı bir bakış açısıyla. Daha sonra nasıl diyelim şöyle
Merkür'ün Jüpiter'le dik açısı var bu yeni ayda.
bir de şimdi böyle de bir zorlu da bir açı söz konusuyken burada tam bir farkındalık ve hani tam karşıda aslan ya, böyle kalp, hani güneş aslan, aslan kalptir. Kalbin aklını çalıştırmak biraz da sadece böyle zihinsel akıl değil de hani motomot böyle olur böyle olur hani mantıksal değil, hani mantık kalbin aklıyla burada düşünüp.
Doğru. Çok fazla da kolektif değil, biraz daha bireysel. Aslana geç, aslan temasında olması için daha yönetken, daha böyle elini taşın altına koyabilen, daha yönetken bir tavırla da harekete de geçmesi gerekiyor. Ama Jüpiter burada uyarıyor. Kesinlikle abartmamanız lazım.
Evet.
Abartıya kaçmamanız lazım. Çünkü Jüpiter'in abartan yapısı o Merkür'ü etkileyecektir.
Evet. Kesinlikle.
Onun dışında Venüs-Uranüs üçgeni açısı var. Arkadaşlar
Evet, bir taraftan da destekliyor yani. Hı hı.
haritalarınızda hangi evlerde bilemiyorum ama bu Venüs-Uranüs üçgen açısı size aşkı aniden getirebilecektir.
Evet.
Onu da belirtmek isterim. Mars'ın Neptün'le sekstil açısı var.
Hı hı.
Mars'ın Neptün'le sekstil açısı da biraz daha böyle artık enerjimizin ilahi olana kaydığı bir dönem olabilir. Daha mistik konulara eğilim gösterebileceğimiz, daha ruhani konulara, yani biraz daha artık hareket enerjimizin daha ilahi konulara kayabileceği bir dönem olabilir diye düşünüyorum ben. Sen ne dersin?
Evet, işte dedim ya hani burada bu hani kalbimizle artık bir şeyleri kalbimizi açmak. Çünkü Satürn balıkta, Neptün balıkta dediğin gibi az önce anlattığın gibi yani biraz kalbimize yönelik orada ne var?
Ne güzel söyledin.
Orada ne var?
Kalbi.
Hep böyle zihinsel değil de kova sadece hani işte teknoloji derken böyle ruhsuz bir yapı değildir yani. Kova çok aslında ezilenin yanındadır, azınlığın yanındadır, toplumdur. Kendi kişiliğini de toplumda yani girdiği toplulukta kendi kişiliğinden ödün vermeden kişiliğine sahip çıkarak kendi özelliklerini, ona verilen özellikleri ki Buradaki açılardan da bunu söyleyebilirim.
Mars Neptün'ü destekleyecektir.
Özel, evet, evet.
Mars açısı.
Yani kalpte de zaten gerçek sevgi vardır. Hele ki bu yani balık teması beni çok heyecanlandıran ve çok böyle kalbimi yumuşatan bir açı aslında.
Evet. Evet.
Satürn ve Neptün'ün balıkta olması. Yani kalbindeki o ilahi aşk aslında o sevgi, sevgiyi çıkar, onu fark et diyorum ben. Böyle bir şey söz konusu. Yani bu kadar hani zorlu açıdan artık biraz kalbimize bakalım, oradakini fark ederek güzelleştirebiliriz bu açıları.
Çok
Çünkü çok zorlu, yani çok zorlandığımızı hissedeceğiz. Kesinlikle hissedeceğiz.
kesinlikle. Ama bu zorluklar da bizi işte tekamüle erdirecek, geliştirecek, değiştirecek.
Yani her şey gelişmemiz için, yüksek, evet, tekamülde basamakları çıkmamız için.
Değişimimiz için, gelişimimiz için. Evet. Onun dışında benim not aldığım, belki teknolojik olarak yenilikler gelebilir. Onu not almışım. Benim notlarım da bu kadar arkadaşım.
Tamam. Ben şöyle yapmışım, balzamikte kalmışım.
Senin
Şöyle <laughs> yeni ay yapayım.
<chuckles> Hı hı.
Evet, şimdi burada bir de kıstırılmış değil mi? Kova, güneş değil mi?
An haritasında öyle, evet.
Değil mi? An haritasında öyle.
Onun kıstırılmış halden çıkarmak gerekiyor. Doğru söylüyorsun.
Evet. Evet, kıstırılmış.
Kova ve Aslan.
Yani o da yine demek ki bu hani yeni ayda bir şeylere niyet edeceğiz ama biraz böyle bir sıkışmışlık enerjisi var. Bir de özellikle zaten şöyle bir şey de var. Hani yeni ayda işte bir şeylere başlayın. Yeni ayda başlanılmaz aslında. Yeni ayda niyetler edilir. Güzel niyetlerimizi ederiz.
Evet.
Hilal fazında artık adım adım atılır.
Evet, ona mutlaka dikkat edin arkadaşlar.
Evet.
İlk gün değil, hatta bugün ilk günü geçtik. İkinci ve üçüncü günü.
Yani çarşamba günü falan bir şeyler başlatılabilir değil mi?
Aynen. Şu an çünkü karanlık. Ay gözükmüyor. Ayın görünür olmasını beklemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Yeni ayda ay görünmüyor. O yüzden ama niyetler yapılır.
Tabii.
Adımlarda hilalde artık ayın göründüğü zaman adım atarsanız daha güzel olur. Evet, biraz daha inceleyelim haritamızı.
Kesinlikle.
Yani burada mesela şeye de bakabiliriz. God, Kat, ona da bakabiliriz.
Ay düğümleri, zaten ay düğümleri, ondan biraz bahsettim.
Venüs'ün,
Hani ay düğümleri de Koç terazi ekseninde olduğu için bu Venüs'ün Uranüs'le üçgen açısı aşk getirebilir. Ama Uranüs'ün 7. eve girmesi, tabii evlilik evi olduğu için boşanmalar da getirebilir. Ama tabii ki bu çok düşük olasılıklar. Hani kişisel anlamda haritalarınızda bu Uranüs nerede, Venüs nerede, hani nereden o açıyı yapıyor, Uranüs nereye, yani hani biz sadece an haritasından yorumluyoruz ve bu da çok düşük bir ihtimal belki, hani 100 binde bir ihtimal falan diyebiliriz hani bu söylediğimiz şeyleri, ihtimalleri.
Hı hı. Tabii yani mesela an haritasında dediğin gibi 7. evde ama kişinin mesela diyelim ki yükseleni yay olursa mesela yükseleni yay olan birinin Uranüs 6.
Evet.
evinde olur.
Evet, o zaman
Hani mesela şu an dinleyen varsa yükseleni yay olan biri 6. evinde olursa nasıl bir etki yapar?
diye düşünürsek işte genelde günlük rutin işlerinde ya da işte bir evcil hayvanı varsa onunla ilgili ani bir karar alabilir ya verebilir ya yeni bir evcil hayvan alabilir. Hani o onunla ilgili 6.
Beden sağlığı da alakalıdır yine.
ev. Evet, beden çalışma hayatımızla alakalıdır, sağlığımızla alakalıdır 6. ev. Bunlarla ilgili ani gelişmelerin olacağını gösterir. Yani Uranüs hangi evinize giriyorsa o ev konularını biliyorsanız o konularda ani gelişmeler olacaktır.
O aniliğe uyum sağlayabilmek için de orada Uranüs farklı bir şey istiyor ya, hani marjinal, yani farklı bir bakış açısıyla bunu sağaltabilirler. Bunu daha kolay bu geçişi sağlayabilirler.
Evet. Yani bu yeni ay karesini yumuşatabiliriz. Hani o ani bakış açısını biraz daha kendimizi de uyum sağlayarak, hani çok fazla sabit olmayarak, Uranüs, evet, biraz esneklik olarak ona geçişi kolaylaştırabiliriz arkadaşlar.
Evet. Evet. Yani esneklik. Evet. Son cümlelerimizi istersen söyleyelim. Üçüncü evde oluyor yeni ay. Yani üçüncü evde kardeşler, kuzenler, yakın çevremiz, belki İstanbul bakışlı olduğu için hani eğitim öğretimle alakalı, ilkokullarla ilgili, çocuklarla ilgili, eğitim öğretimle ilgili belki yeni kararlar olabilir.
Evet. Trafik, mesela trafiklerde artışlar olabilir.
Trafik, evet.
Ya da seyahatler, kısa seyahatlerimizde artışlar olabilir.
Trafikleri olabilir.
Mecbur kaldığımız seyahatleri yapmak zorunda kalabiliriz. Yani yeni ay hepimize güzellikler getirsin, bereketler getirsin, hayırlar getirsin deyip ben sözümü kapatıyorum.
Evet. Evet. İnşallah. Evet, güzellikler getirsin, güzel geçsin inşallah. Başka bir yayında yine buluşmak üzere. İzleyenlere de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Lütfen yorumlara yazın. İstediğiniz konular varsa, merak ettiğiniz konular, biz onu hazırlarız sizin için, derleriz ve yayın yaparız.
Evet. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.